Tarihte İngiltere Krallığı olmasaydı ne olurdu?
Biz bugün bir kere İngilizce konuşuyor olmazdık. Bilim bu kadar yayılamazdı. Gene dünyayı tanırdık ama bu kadar erken tanıyamazdık. İngiltere bir şey aksamıyorsa onun yenisini yapmayı düşünmüyor. Devlet yönetimi hala monarşi. Çünkü aksamıyor. Küçücük ve geçici bir kara parçası için diyor, gereksiz miktarda isim uyduruldu diyor. <laughs> Önüne gelen bir isim vermiş. Bu ada Eylül'de kayboluyor. Şimdi İngiltere Amerika'nın patronu oldu. İngiltere'de kıdemli kuvvet donanmadır.
Özdilekteyim nokta com binlerce çeşit ürünü güvenli ve hızlı bir şekilde bulabileceğiniz online alışveriş sitesidir. Ev tekstili, giyim, ayakkabı ve aksesuarlardan dünyaca ünlü markaların en sevilen ürünlerine kadar geniş ürün yelpazesiyle tüm Türkiye'ye hizmet sunuyor. Ayrıca altı şehirde de online market hizmeti veriyor. otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar mobil uygulamadan yapacağınız bin T L üzeri ve ilk alışverişinizde geçerli olan sepette iki yüz T L indirim fırsatını kaçırmayın. Özdilekteyim nokta com ile bir tıkla çok kolay. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam? Keyfiniz yerinde mi?
İyiyim. Yani iyi diyelim, iyi olalım. Davet ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Buraya gelince daha iyi hissediyorum kendimi.
Biz teşekkür ederiz hocam. Biz sizi görünce daha iyi oluyoruz hocam genel olarak.
Sağ olun, sağ olun.
Hocam bugün İngiltere ve Britanya İmparatorluğu'nu konuşacağız. Tarihte İngiltere Krallığı olmasaydı ne olurdu?
Her şeyden önce hepimiz yabancı dil olarak İngilizceyi seçmezdik. Oradan başlayalım. Bu kadar yayılmazdı İngilizce. Fakat İngiltere'nin başka bir rolü var. İngiltere geleneklerine son derece bağlı bir ülke. İngiltere bir şey aksamıyorsa onun yenisini yapmayı düşünmüyor. Devlet yönetimi hala monarşi. Çünkü aksamıyor. Parlamento bütün kararları veriyor. Ama devletin başında birisi var. Halk ona güveniyor, gariptir. Ben bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde Avustralya'daydım. Bir uluslararası jeologlar kongresi vardı. Biz gittik. Abi baktık. Avustralya Genel Valisi. Kraliçe Elizabeth'in atadığı adam. Avustralya parlamentosunu feshetti. Avustralyalılar şoke oldular. Londra'da oturan birisi geliyor, oylarıyla seçtikleri parlamentoyu feshediyor. İyi ki de etmişti. Çünkü bunlar bir hükümet krizine girmişler, çözemiyorlar. En sonunda kraliçe feshediyorum dedi. Finito. Şimdi bu güç nereden geliyor? Değil mi? Bu güç Kraliçe Elizabeth'ten geliyor. Birinci Elizabeth. Bakire kraliçe. Hiç evlenmemiş. Bu İngiltere İspanya ile çatışmaya başlamış. İspanya ile çatışıyorlar. İspanya meşhur yenilmez armadasını gönderiyor. Dünyanın en büyük deniz gücü.
Elizabeth topluyor adamlarını. Diyor ki ne yapalım? Hepsi birden diyorlar ki savaşırız. Tamam diyor Elizabeth. Ben de sizinle savaşırım. İngiliz donanması toplanıyor. Kraliçe zırh giyiyor. Gidiyor Dover sahillerinde. Ordu toplanmış. İspanyolları bekliyorlar. Kraliçe orada bir konuşma yapıyor. Muhteşemdir o. Diyor ki biz diyor adamızda hür, hür yaşadık. Hür yaşarız. Bu savaşı diyor kaybedersek sizinle ölmeye geldim diyor. Askere verdiği gazı düşünebiliyor musun? Büyük şansı bunlar. Rüzgar bir ters esiyor. İspanyol donanması istemediği bir yere sürülüyor. Ve bir yerde toplanıyor. İngilizler ateş gemilerini gönderiyorlar İspanyol donanmasının içine. Yani bir gemiyi yakıyorlar. O gemi pişt, gidiyor. Rüzgar müsait. İspanyol donanmasını yakıyorlar iyi mi abi? Yenilmez armada rezil olup gidiyor. Kraliçe Elizabeth'ten sonra işte birinci James kral oluyor bir ara. Birinci James'in krallığı müthiş bir antipati yaratıyor millette. İngilizler isyan ediyorlar ve kralın kafasını uçuruyorlar. İngiltere tarihinde bir daha olmamış böyle bir şey. Kralın kafasını uçuruyorlar, cumhuriyet ilan ediliyor. Başında Oliver Cromwell. Fakat Cromwell giderek bir askeri diktatör haline geliyor. Halk diyor ki ya biz başımızdaki despotu defettik, yenisi geldi. Bu diyorlar olmaz. Cromwell ölür ölmez İkinci James Fransa'da kovulmuş memleketten kral. Bunlar ikinci James'e haber gönderiyorlar. Lütfen geri gel diyorlar. İkinci James kral olarak tekrar tahta geçiyor. Ve İngiltere'de parlamentolu krallık yerleşiyor. İkinci James zamanında parlamenter monarşi iyice yerleşiyor. Ve bunlar ikinci James'e diyorlar bak diyorlar. Birinci James'in kafasını kestik. Cromwell'i de onun rejimini de defettik. Şimdi diyorlar ayağını denk al. Parlamentoyu dinleyeceksin. O da peki diyor. İşine geliyor adamın. Parlamento yönetiyor ülkeyi. Bunun yükü azalıyor kral olarak. Bu da hayırlı işleri veriyor kendine. İşte Royal Society kuruluyor, bilmem ne kuruluyor falan filan. Bu arada İngilizler Hindistan'a gidiyorlar. Neydi o? Robert bilmem ne. Herifler devletin alakası yok. Kendileri ufak ufak Hindistan'ı işgal etmeye bak. Tüccarlar bunlar. Hindistan'ı işgal ediyor herif. Hollandalılardan da bir şey öğrenmişler. Hollandalılar Doğu Hindistan şirketini kurmuşlar. Yani oradaki kolonilerin sahibi de şirket. Hollanda Krallığı değil. İngilizler diyor ki biz niye lan böyle bir şey yapmayalım diyorlar. The Honorable East India Company kuruluyor. Şerefli Doğu Hindistan şirketi kuruluyor. Bunlar ufak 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 şeyin içine girmeye başlıyorlar. Hindistan'ın içine. bin sekiz yüz elli yediye kadar bu şirket bütün Hindistan'a el koyuyor kardeşim.
Ya bu bir devlet politikası değildi aslında İngiliz tüccarların.
Şirket ya tabii. Ama devlet de diyor ki yapın ama rica ederim buyurun diyor. Yalnız vergini ver diyor. Tabii kendi vatandaşı zenginleşiyor. Para alıyor vergi olarak. Hollandalılar Güney Afrika'da bir koloni kurmuşlar falan. Şimdi on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında bakıyorlar ulan bu buhar makinesi neler neler yapıyor. Kömürle çalışıyor. on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısında İngiliz Amiralliği, The Admiralty, diyor ki ya diyor biz niye yelkene bağlı kalalım kardeşim? Yelken rüzgara göre gider.
Halbuki buharlı gemiler nereye isterse oraya gider diyor. Ne zaman isterse. Biz diyor buhara dönelim. Buhara döneceksin. İngiltere'den kalktın Avustralya'ya gideceksin. E kömür lazım yolda. Diyorlar ki bu Güney Afrika fena bir yer değil. Burada kömür çıkıyor falan. Hollandalılarla bir kapışıyorlar. Tak! Güney Afrika'ya el koyuyorlar. Ve daha sonra bunun acısını Boer savaşlarında görüyorlar. Çünkü nihayet Hollandalı çiftçiler ayaklanıyor İngilizlere karşı. Ve onun için bugün Güney Afrika'da hani Charlize Theron'u bilirsiniz.
Evet.
Değil mi? Charlize Theron'dur onun, öyle okunur. Bu kız nece konuşuyordu doğduğu zaman? Afrikaans konuşuyordu. Afrikaans nedir? Felemenkçenin orada gelişmiş şeklidir. Değil mi? Mesela düşün Transvaal. Transvaal nedir? Hollanda kolonisi. Falan İngilizler oraya da el koydular mı? İyi. Ondan sonra Hindistan elde. Orada da kömür çıkıyor. Ha diyorlar bu iyi. Fena olmayan bir politika bu. Ondan sonra diyorlar ki ya bize jeoloji servisleri lazım. Kömürün nerede çıkacağını, nerede çıktığını bilen adamlar lazım. bin sekiz yüz elli yılında Hindistan Jeoloji Servisi kuruluyor. Oldham başkanlığında falan. Jeoloji servisi başlıyor Hindistan'ı haritalamaya. Nerede kömür var? Fakat bunu yaparken herifler bütün Hindistan'ın jeolojisini çıkartıyorlar. Jeolojiye müthiş bir etki yapıyor bu. Muazzam gelişme gösteriyor jeoloji. Ondan sonra İngiliz hükümeti orduya diyor ki ya bize diyorlar bir de harita, iyi bir harita lazım. Bütün Hindistan'ın. Onun için jeodezi yapmanız lazım. bin sekiz yüz beşte binbaşı Rennell'le Komorin Burnu, Hindistan'ın en ucundan başlıyorlar. Tek bir meridyen üzerinde Himalayalar kadar ölçecekler. Bu ölçüm faaliyeti bin sekiz yüz yetmiş beşte son buluyor. Bu süre zarfında bu ölçümü yapan ekipte ölen sayısı Hint isyanında ölen sayısından fazla. Kimisi hastalıktan ölüyor, kimisini kaplanlar yiyor gibi. Fakat devam.
Hocam İngiltere sömürgelerini nasıl oluşturuyor?
Ticaret yoluyla veya kömür yoluyla. Şimdi mesela Avustralya'yı alalım. Şimdi Avustralya'da Kaptan Cook Endeavour gemisiyle gidiyor. Avustralya'yı görüyor. Hollandalılar daha önce Avustralya'nın batı kıyısını zaten haritalamışlar. Hatta bizim bugün Tasmanya dediğimiz yerin adı eskiden Van Diemen's Land. Hollandalı ismi taşıyordu. Değil mi? Tasman Denizi. Abel Tasman'dan alıyor adını. O da Hollandalı. Cook buraya varıyor. Çok güzel bir körfez buluyorlar. Cook'un yanında tabii şey var. Sir James neydi? Bank'ti galiba. Bu herif botanikçi. Bütün seferi bu finanse etmiş aslında. Düşünebiliyor musun? Bu herif kırk yedi sene Royal Society'nin başkanlığını yaptı. Falan diyor ben de katılacağım. Parayı veren adama hayır sen katılamazsın diyemezsin. Ama buyurun diyorlar. Bu yanında bazı arkadaşlar da topluyor. Bunların hepsi bilim adamı. Her gittikleri yerde bir sürü örnek topluyorlar. Falan bu girdikleri koyda bir sürü yeni bitki keşfediyorlar. Şimdi Cook bunu haritasına işleyecek. Diyor bu körfeze ne isim versek? Cook buluyor. The Botany Bay. Botanik Körfezi <laughs> adını veriyor.
Falan ondan sonra İngilizlere bakıyorlar, ne diyorlar, fena değil burası. Ya diyorlar bize bir sürü hapishane var dolu. Buranın mahkumlarını buraya gönderelim. Şimdi işe yararlar. Hem de herifler burada sıkıntı çıkarmaz. Gönderiyorlar mı oraya? Avustralya bir ceza kolonisi olarak kuruluyor. E tabii oraya gönderdiğin adamın karısı var, çocuğu var, ırtı var, zırtı var. Hayda bunlar da oraya gidiyorlar falan. Ondan sonra İngiltere'ye haberler gelmeye başlıyor. Ya burası çok güzel bir yer. Mevsimleri mutedil. Şahane bir şeyin kenarındayız. Büyük bir Haliç'in kenarındayız. Bugünkü Sydney falan. Çok güzel bir yer burası diyorlar. E tabii İngiltere'de fakir fukara ulan arazi hemen gidelim. Gidiyorlar ve Avustralya kolonisi kuruluyor. Bu adamlar bundan başlıyorlar. Bir de altın bulundu mu? Hayda Avustralya altına hücum. Bütün adamlar oraya. Muhtelif koloniler kuruluyor. New South Wales mesela. Cook, o Botany Bay'in bulunduğu yere Yeni Güney Galler adını veriyor. Ondan sonra onun yanında bir koloni daha kuruyorlar. Oraya da Victoria adı veriliyor. Onun kuzeyinde bir yer daha kuruyorlar. Queensland. Kraliçenin ülkesi. <laughs> Bunlar kuruluyor sıradan falan. E burada yaşayan adamlar İngiliz baba. En sonunda bakıyorlar Kraliçe Victoria sonunda. Diyor ki ya buraya bir vali göndermek lazım. Bir genel vali atanıyor. Sevgili dostlarım bugün Avustralya'yı hala genel vali yönetiyor.
Avustralya bir devlet değil mi hocam?
Evet.
Neden İngiliz bir vali atanıyor oraya?
E çünkü İngiltere'nin malı.
Yani İngiltere küçücük bir krallık aslında baktığımız zaman.
Evet.
Baktığında o kadar nüfusu yok. Öyle bir askeri gücü yok. Tarım faaliyetleri yok ancak
El koya koya gidiyor adam ya.
ticari olarak gücünü dünyada fakir fukara toplumdan alıyor.
Evet. Hayır öyle bir şey yok. Boş yerlere gidiyor herifler ya. Amerika'nın doğusunu düşün. üç beş kızılderili baldırı çıplak dışında hiç kimse yok. Oraya adam gönderiyor.
Ama Hindistan
Hindistan'da var adam. Ve hatta bin sekiz yüz elli yedide işte bu Tipu Sahip falan gibi adamlar isyan ediyorlar. Muazzam bir isyan çıkıyor. Ve bu Honorable East India Company, yani Doğu Hindistan şirketi, şerefli Doğu Hindistan şirketi en sonunda devlete başvurmak zorunda kalıyor. Disraeli'ye söylüyorlar o zaman İngiliz Başbakanı. Diyorlar ki biz bu isyanla başa çıkamayız. Yani bizim şirketin ordusu buna yetmez. İngilizler de tamam diyorlar. O zaman diyorlar biz Hindistan'ı şirketin elinden alıyoruz. Burası bir crown colony oluyor. Yani kraliçenin kolonisi oluyor. Hemen askerleri, orduları gönderiyorlar. Şak diye isyanı bastırıyorlar. bin sekiz yüz elli yedi isyanı. Ondan sonra oraya da bir genel vali gidiyor. Bu arada bu İngilizler büyük bir hata yapıyorlar. Bu on sekizinci yüzyılda. Şimdi Amerika'daki koloniler de İngiliz be. Yani bunlar Kızılderili falan değil. Bunlar normal Avrupalı adamlar. Amerika'da doğmuşlar, büyümüşler, bilmem ne olmuş falan filan. Şimdi İngilizler bunlardan vergi alıyor. Bunlar da diyorlar ki ya kardeşim vergi veriyorsak parlamentoda temsil edilmiyor. Olmaz diyor üçüncü George. Bu çok büyük bir hata. Çünkü herif vergi veriyor. Sen nasıl bu adamın lafını dinlemezsin? Falan İngilizler bir çay vergisi koyuyorlar. Yüksek bir çay vergisi. Boston'a geliyor gemi. Massachusetts kolonisindeki adamlar gemiye çıkıyorlar. Bütün çayı denize döküyorlar. Meşhur The Tea Party falan.
O Amerikan isyanını tetikliyor. Amerikalılar karar veriyorlar ki artık İngiltere ile bir arada yaşayamayız falan, bir kıta kongresi toplanıyor. İşte orada Thomas Jefferson'lar, John Adams'lar, efendim Benjamin Franklin'ler falan, bunlar toplanıyorlar ve yanılmıyorsam bin sekiz yüz yetmiş altıda bağımsızlık bildirgesi yayınlanıyor. Şimdi buna çok dikkat edin. Bugün Amerika yobazın Allah'ı. Thomas Jefferson bunu yazıyor, bağımsızlık bildirgesini. En sonunda işte orada diyor insanlar eşit yaratılmıştır, bilmem nedir falan. Yok efendim işte yönetim şöyle olacaktır, bağımsız eyaletler olacaktır falan. En sonunda da bunlar bize Tanrı tarafından verilmiş haklardır diyor. Benjamin Franklin diyor ki ben diyor şuna bir baksana diyor. Hani itiraz edeceğim bir şey var mı? Benjamin Franklin okuyor Declaration of Independence. Bir cümleyi değiştiriyor. Bunlar bize Tanrı, Tanrı tarafından verilmiş haklardır'ı siliyor. Bunlar kendiliğinden açık olan haklardır. Onu yazıyor. Ondan sonra savaş çıkıyor. İngilizler ordularını gönderiyorlar. İşte Cornwallis falan gibi adamlar komutasında. Vallahi bu kolonilerdekiler İngiliz ordusunu tepeliyorlar. Ve en sonunda İngilizler Yorktown'da teslim oluyorlar. Başbakan Pitt İngiltere'de Kral George'a gidiyor. Your Majesty diyor. Sanırım diyor artık bir Amerika Birleşik Devletleri'ni tanımak zorundayız diyor. on üç koloni gitti. Fakat Kanadalılar bunlara katılmıyorlar. Biz diyorlar krala bağlıyız. Onun için Kanada bir İngiliz sömürgesi olarak kalıyor. Amerika Birleşik Devletleri biz ayrıldık diyorlar. O ilk önemli kaybıdır İngiliz İmparatorluğu. Ama kaybetsen ne olur? Kanada iki adım. Güney Amerika'da İngiliz Guyanası var. Daha sonra Britanya Guyanası var. Orada Güney Afrika var. Burada Hindistan var. Burada Avustralya var. Onun biraz ötesinde Yeni Zelanda var. Bütün bunlar İngiliz kolonileri. Atlantik adalarının hepsi İngilizlere ait kardeşim. Herifler Napolyon'u esir ediyorlar. Santa Helena'ya götürüyorlar. Santa Helena'da hapsediyorlar adamı. Çünkü İngiliz adası. Küçücük bir volkanik ada ama İngiliz adası. bin sekiz yüz otuz birde Sicilya ile Tunus arasında Haziran ayında bakıyorlar. Allah Allah diyorlar. Deniz kaynamaya başladı. Temmuz'a geliyorlar. Denizden ateşler çıkıyor. Biraz sonra bir ada oluşuyor. Şimdi o zamanki dağ oluş teorilerine göre dağlar böyle birkaç günde oluşuyor. Şimdi İngilizler diyorlar ki bu çok önemli. Neden çok önemli? Eğer Sicilya ile Tunus arası kapanırsa bir tek boğaz kalıyor Doğu Akdeniz'e gidebilmek için. Messina Boğazı. Sicilya ile Calabria arasında. Kime ait buralar? Kral Ferdinand'a ait. Napoli Kralı'na ait. Şimdi Napoli Kralı da çok ilgileniyor. Çünkü onun iznine tabi oradan geçecek her şey. İngilizler diyorlar ki hemen diyorlar bir gemi gönderin, bu adaya el koyalım. Yeni oluşan adaya. Malta'da üsleri var, işe yaramaz hale gelecek. Doğu Akdeniz'de kalacak, ulaşamayacaksın bile. Ama hemen İngilizler donanmayı gönderiyorlar. İngiliz donanmasından Bir asker karaya çıkmaya çalışıyor, çıkamıyor. Çok sıcak. Biraz daha gayret ediyor, sonunda çıkıyor. İngiliz bayrağını dikiyor. Graham Island diyorlar. Bu İngiliz Deniz Kuvvetleri'nin birinci lordu o zaman. James Graham'ın adını veriyorlar. Burası diyorlar Graham Island. Fakat Napolililer daha önce kralların ismini vermişler. Ferdinandea Adası diye. Bu arada Fransız Akademisi toplanıyor, diyorlar ya bu çok önemli bir şey. Ya bizi de etkiliyor. Bir ekip gönderilsin. Bu tartışma olurken akademide bir Fransız, çok meşhur bir Fransız jeoloğu var. O diyor ki ben gönüllüyüm. Tamam abi diyorlar, git sen. Fransızlar geliyor. Diyorlar ki buraya Julia Adası diyelim. Hem İtalyanca'ya uyuyor hem de Temmuz'da ortaya çıktı. Juliet, Julia Adası diyelim. Bu arada bir İtalyan balıkçı hepsinden önce kendi adını vermiş herif. Bu giden jeolog Prevost. Prevot'un bir öğrencisi var. Meşhur bir adam. Prevot'un hayatını yazıyor. Çok güzel bir biyografisi vardır Prevot'un. Diyor ki ya diyor küçücük ve geçici bir kara parçası için diyor gereksiz miktarda isim uyduruldu diyor. <laughs> Önüne gelen bir isim vermiş. Bu ada Eylül'de kayboluyor. E şimdi biz biliyoruz ki İtalya'nın güneyi Pantelleria'yı düşün. Lampedusa'yı düşün. Bunlar volkanik adalar. O gruptan bir volkanik ada bu ama su altında. Arada bir patladı mı çıkıyor. Malzeme birikiyor. Ada oluşturuyor. Sonra deniz dalgaları bunu aşındırıyor. Hop, bunlar tekrar suyun altına giriyor. Fakat İngiliz'in dikkatini görüyor musun? Herif ta nereden? Aman diyorlar, bu önemli. Çünkü adam bak ne diyor. Şimdi o zamanın bilimine göre dağlar hızlı oluşuyor. Yani böyle birkaç haftada birkaç günde oluşuyor. E diyor herif, burayı biz ele geçiremezsek bizim Doğu Akdeniz'e geçişimiz hapı yuttu. Hemen diyor oraya gemi gönderin. Malta'daki istasyondan İngiliz gemisi gidiyor. Hemen bayrağı koyuyor. Graham Adası diyor. Birinci Lord. Deniz Kuvvetleri'nin birinci Lordu.
Hocam İngilizler iki bin yirmi yılında Avrupa Birliği'nden ayrıldı tamamen.
Ayrıldı.
Şimdi geldiğimiz bu nokta itibariyle Birleşik Krallığı bundan sonraki süreçte nereye götürecek?
Onu bilmek zor. Şimdi İngiltere Amerika'nın patronu oldu. Bazen de diyorlar efendim işte İngiliz İmparatorluğu dağıldı. Ne dağıldısı be diyorum. Hala orada duruyor. Nece konuşuyorsun sen diyorum, yabancı dil, İngilizce. Niye? Çünkü dünyanın yarısı İngilizce konuşuyor babam.
Adamlar şunu çözmüşler. Ticareti dünyaya yayabilirsek kültürümüzü ve dilimizi de yayabiliriz.
Her şeyimizi.
Her şeyimizi yayabiliriz.
Her Newton yani bilim aleminde yapılmış en büyük sıçramalardan birini yapıyor. Şak diye dünyaya yayılıyor kardeşim. Herif bir de Latince yazıyor bunu. Değil mi? Ondan sonra jeoloji. Babam İngiltere'de doğuyor. Be, daha doğrusu İskoçya'da doğuyor da İngiliz Krallığı'nın içinde doğuyor. Yani Britanya Krallığı'nın içinde doğuyor. Sismoloji. Sismoloji lafını icat eden herif İrlandalı. O zaman Birleşik Krallığın parçası. Muazzam bir gelişme. Tabii Almanlar bunlardan ilerideler ha, bir dakika. İlimde bilimde ilerideler ama Almanya'nın politik birliği yok. Almanya'da yamalı bohça. Bir sürü krallık var, dükalık var, prenslik var, bilmem ne var. Her biri ayrı.
Bu Almanya'ya yalnız şu avantajı veriyor. İngiltere'de yirminci yüzyıl başına kadar üç tane üniversite var. Oxford, Cambridge, Edinburgh. Almanya'da her küçücük yamalı bahçenin, bohçanın yaması üstünde muhteşem bir üniversite var. Çünkü bütün hükümdarlar en iyi üniversite bende olsun istiyorlar. Değil mi? Niçin mesela şey Göttingen Üniversitesi, Georg August Üniversitesi? Kralın adını taşır. Niçin Tübingen, Karl Eberhard Üniversitesi'dir? Oradaki kontun adını taşır.
Hocam kapatıyoruz. Birleşik Krallık, İngiltere olmasaydı ne olurdu?
Biz bugün bir kere İngilizce konuşuyor olmazdık. İkincisi, bilim bu kadar yayılamazdı. Üçüncüsü, gene dünyayı tanırdık ama bu kadar erken tanıyamazdık. Çünkü İngiliz donanması zamanın en büyük askeri gücüydü. Bir sürü ülkeye bakın, orada kıdemli kuvvet hep kara kuvvetleridir. İngiltere'de kıdemli kuvvet donanmadır. Efendim bizleri dinlediğiniz için Kafa T V ve kendim adına çok teşekkür ederim.